Arkadaşlar ma'yı açıklamıştık. Ma'yı masdariye demiştik. Efendim demek ki fiillerin başına ma, en geldiği zaman fiilin mekmak manası veriyor. Kanu, bima kanu olmaklarından. Yani olmalarından deriz tabii ki biz. Kâne yapalım bakalım. Kâne fiilü madın nakisun. Burada bir kısa bir açıklama yapalım. Arkadaşlar inne ve kardeşlerini söylemiştik. İsim cümlesinden başına gelirdi. İsmini nasb, haberini ref ederdi. Burada kâne'yi açıklayacağız. Kâne ve kardeşleri geldiği zaman ismini ref, haberini nasb ediyordu. Efendim bu aklımızda nasıl kalacaktı hocam kısaca? Ve kânallâhu alimen. İnnallâhe alimun. Bunlar birbirinin zıttıydı. Tamam. Demek ki kâne müpteda ve haberin başına geliyor. İsmini ref, haberini nasb ediyor. Peki bunun irabı nasıl yapıyoruz? Fiilü madın naqisun mebniyyun ala dammi li ittisalihi vavil cemaah. Bunu söylemiştik zaten. Efendim kânû, o nenin niye harekesi ötre? Çünkü vava birleşmiş. Ondan dolayı ötrel olmuş. Tamam. Vel vavu ne olur? Damirun muttasilun mebniyyun ale sükun fi mahalli raf'in. Mahallen merfudur. Niye? Kânenin ismidir. Kânenin ismidir. Normalde fiilimiz tam fiil olsaydı faili diyecektik. Ama burada nakıs fiil olduğu için ismu kâne diyeceğiz. Mahallen merfu diyeceğiz. Yekzibunu da yapalım. Yekzibun fiilun mudari'un merfu'un ve alametu raf'ihi subutun nun liennehu minel ef'al hamseti. Bak buraya kadar belki 10 defa tekrarladık. Vel vavul cemaati damirun muttasilun mebniun ale sükun fi mahalli raf'in failun. Burayı da tekrarlamıştık. Hocam yine de söyleyelim. Bir daha alışmadı dilimiz. Tamam söyleyelim. Fiilun mudari'un, muzari fiil ve alametu raf'ihi subutun nun. Nunun varlığıyla merfu oldu. Çünkü onlar neden? Beş fiildendir. Vav, çoğulluk vavı, camil vavül cema'a. Peki, sükun üzere mebni, tamam. Fi mahalli raf'in, mahallen merfu, niye? Fail. Bak, kânenin ikili ismi de dedik ama yeksibun tam fiil olduğu için faili dedik, tamam. Peki bu cümle ne olur? Vel cümletu minel fiili vel faili. Kânenin nesi olacak? Haber olacak. Onun için ne diyor? Fi mahalli nasbin. Mahallen mansuptur diyor. Fiil cümlesi halinde gelmiş haber. O zaman mahallen mansup. Kimin? Kânenin haber. Bak. Haberu kâne. Tamam. Vel cümletü min kâne ve ismuha ve haberuha, yani kânu yeksibun.